Yusuf kontrol etti. Sacha Boey bindiriyor. Bıraktı Boey'e. Top kaybı, Yusuf araya girdi. Gomis döndü. Gomis, hakem Gomis'in faulü. Bir kez daha görüntüde. Yusuf'a doğru uzun top. Moika kafayı vurdu. Boye indiriyor. Yusuf Demir. Yusuf topla gitti. Sol kanada. Chukwueze ayak koydu. Barış aldı topu. Yusuf'a doğru. Yusuf top önünde kaldı. Yerden bıraktı Boye. Sacha Boey. Ceza alanına baktı. Yaptı ortayı. Yusuf Demir tek oynadı. Yusuf önce kaptırdı, sonra yine aldı. Yusuf sol kanada orta. Barış kafayla indirdi ceza alanı. Yusuf tacı kullandı. Sacha Boey bıraktı Yusuf. Yusuf'tan geriye Berkan. Yusuf kaleye baktı. Yusuf vurdu. Yusuf bıraktı Berkan'a. Berkan'dan savunma arkası. Yusuf. Faul yaptı Yusuf. Tek oynadı. Yusuf aldı. Yusuf'un pası. Topu kazandı Galatasaray. Yusuf bıraktı Barış'a. Barış. Barış hareketli, iki oyuncu kovalıyor onu. Barış'a yapılan müdahale faul. Yusuf. Faul. Yusuf yaptı ortayı. Kafa vuruşu ve gol! Bafetimbi Gomis. Kaptan kafayı vurdu, topu ağlara yolladı. Galatasaray farkı ikiye indiriyor Gomis'in golüyle. Yusuf'tan orta. Gomis kafayı vurdu. Reina uzandı, bu top çıkmadı.
Dışa kavisli bir orta.